Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Hexxit modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar en son buradaki kaleyi ele geçirmiş ve şu tarafta, ne tarafta? Şu tarafta bir yerde bir gemiyi saldırı düzenlemiştik ve benim kaskım kırılmış abi. Bir kask falan yapayım. Oraya bir saldırı düzenlemiştik arkadaşlar. Ancak bizi öldürmüşlerdi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Abicim sen şunu bir açsana. Ha. Şunu şunu şunu. Arkadaşlar ben karar verdim abi, böyle gez gez olmuyor. Bu kaleyi biz ya da bu kaleyi yapmasak mı ki ya? Ben çok kararsızım abi. Çünkü bu kale nasıl diyeyim, suyun içinde abi, çok ulaşımı zor bir yerde ya. Bunları geri koy bunun içine bence. Bence buraya yerleşmeyelim arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Geçen aslında karar vermiştim buraya yerleşelim falan diye düşündüm de geri ne bileyim şuradan birkaç tane de yatak alalım. Hangisinde yatak, biz bunları kırmayalım o zaman. Şunun içinde bir şey var mı? Bunlar kalsın. Crafting table. Crafting table da alalım. Arkadaşlar yine seyahat, yine seyahat, yine keşif. Şuradan 3-5 tane yatak alalım. Bir sürü yatak var zaten. Şunları alalım. Yolda gide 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 <laughs> uyuya uyuya gideriz. Şunun içinde bir şey var mı? Yani arkadaşlar şu gemiye, aslında gemi bildiğimiz normal gemi. Gemiye gitmeye gerek var mı bilmiyorum da. Hani her zamanki gemilerden bence yeni bir şeyler keşfedelim. Normal. Aha şuraya gidecektik. Aynen. Dur bakayım. Şeyle bot yapayım da onunla gideyim. Şu nerede lan? Şöyle yapalım. Tamam. Tahtam yok. Tahta tahta. 3-5 tane tahta işte ver şuradan. Bak ben niye uğraşıyorsam şuradan. Al. Al sana tahta. Oh yağsın. Yağdır Mevlam tahta. Oh. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar bundan kendimize bir şöyle bir 2-3 tane şey yapacağım. Bot yapacağım. Ha 2 tane tamamdır. Tamam, crafting table da alalım bari ya. Şunun içini aç. Şunları da at ya. Şunu da at. Bunu da at. Tamam. Bu da doldu artık. Şunu ver. Bunu buraya koy. Yatakları aç. Yatakları aç, sanki misafir gelecek. Yatakları aç. Yatsınlar falan der gibi hop. <laughs> Abicim. Oha mavi renk. Arkadaşlar yerde mavi görünmüyor muydu? Bak bu sefer de rengi değişti. Görüyor musunuz? Abo. Rengi değişiyor. Bak siyah elime alınca yeşil gibi bir şey oldu. Lan akşam oldu ya. Ulan ne konuşmuşuz ya. Bir uyuyalım da öyle gidelim arkadaşlar. Şurada gene uyuyalım. Yalnız en son kapattığımda ben sabah yok, sabah olmamıştı pardon, tamam. O zaman çok konuşmamışız, tamam. Şöyle bir yardıralım abi. Botumuza şöyle binelim. Yalnız şuraya geçtikten sonra bineceğim ama şu tarafa doğru gitmek zorunda kalacağız değil mi? Aynen öyle. Şuradan bir yerden bak. Şuradan gene biz gidelim abi. Şöyle. Hop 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 hop. Şuradan çık. Çık koçum. İşte budur. Oha burada sandık varmış. Şunları al. Bunu da al ya bari.
Şimdi şu tarafta çok değişik bir şey gördüm arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu hayvan gibi kaleye benziyor. Kocaman bir kaleye benziyor. Eğer orayı fethedersek oraya yerleşelim arkadaşlar bence. Bilmiyorum siz yerleşme taraftarı mısınız oraya ama gidince göreceğiz. Bence büyük bir kaledir diye tahmin ediyorum ve ne oluyor? Bak şurada da değişik şeyler var. O ne lan öyle? Aa, birden karşımıza büyük bir yapı çıkacak diye umuyorum, bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Sürpriz olacak bana. Vay. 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 Recep Kart. Oha. Bu kale mi lan hepsi? Abi buna böyle. Vay vay vay. Vandallar mı bunlar? Kimler? Diğer taraftan bakacağım arkadaşlar. Burada ok falan atıyorlar da. Bildiğin ada kalesi bu ya. Ada kalesinde bekliyorum. Ada sahilleri. Oo. Şahane değil mi arkadaşlar? Harbi ada kalesi. Her zaman yollarını gözlüyorum. Oo, bayağı güzel ya. Şöyle de bir görüntü alalım abi. Bak konuşuyorlar. O diyor. La diyor bu kim la diyor. O diyor la ben ne bileyim bir git bak diyor. Sen nöbetçisin diyor. Oğlum ne oluyor lan? Oha. Oha. Abi okçuluklar çok iyi değil mi? Lan öleceğim ya. Şöyle kaçayım. Lan koş işte çift W'suna başlayacağım ya. Arkadaşlar yalnız bayağı vurdular ha. Ben şuraya bir yere yerleşirim abi. Bunları sürekli saldırı düzenlerim. Bu kaleyi de alırım abi. Şuna bakar mısın abi, bildiğin ada kalesi ya. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Benim adım Bomba, soyadım. Oha, bu Egg Wars'taki gibi değil ya, attığın yere gidiyor. Çok garip. Biraz yukarıdan atmak gerekmiyor yani buna. O şeyleri tamamen farklı yani. Şu mu atıyor lan? Ne atıyorsun oğlum? Ne atıyorsun lan? Terbiyesiz herif. Öldüreceğim oğlum sizi. Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan şu dağın tepesine çıkalım. Oradan da bir şeyi süzelim. Kale budur abi. Büyük bir ihtimalle. Hani yerleşeceğimiz kale budur yani. Hani diyorduk ki hep bir kale bulsak yerleşsek. Ah şu gemide ben de olsaydım. İşte neydi o şarkının devamı ya? <laughs> Ulan arkadaş örnek vereceğim diye beyaz neylere yol açsaydım lan. Neyse onu boş verin arkadaşlar. İşte bu kaleye büyük bir ihtimalle yerleşebiliriz. Abi yalnız buradan daha tatlı duruyor be. Değil mi? Baksana abi ada kalesi. Üstü falan da böyle tatlı bir şey. Buna bak. Arkadaşlar ben bunun üst tarafını çok merak ettim ya. Ada kalesinde bekliyorum. Şeyin içinden girebilir miyiz sizce? Ya, bu arada ben bu yapıyı ilk defa görüyorum Hexxit'te. Hani videosunu falan da hiç denk gelmedim.
Şöyle şu tarafa bir yol yapacağım abi. Şuradan kalenin üst tarafına doğru. Yalnız bana buradan bir üfürürlerse uçarım. Uçarsam da yere düşer ve ölürüm. Düşersem yanarım. İncecik ip üzerine koca ayaklar bindi. Nefsim içine sindi. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle buraya ya. Ulan zaten buraya çıkılıyormuş. Şöyle yap abi. Şurayı da kapat da. Buraya bir merdiven yapacağım arkadaşlar. Sürekli çıkarız diye. Şöyle yap abisi. Aynen. Lan oha. Ayağım kaydı resmen ha. Ayağımı kaydırdı terbiyesizler. Neyse sıkıntı yok. Şuradan düşmüşüz zaten. Şöyle yaparsak. Odun da bol zaten. Tamam. Şimdi şuradan normal bir çıkayım da ben yol ayarlarız ya. Şimdi yolla uğraşmayalım. Video sıkıcı olmasın. Yalnız yukarıdan bir koyarlarsa harbi uçarız. Şu gizli... Gerçi niye shift basıyorsam. Shift basarak gidiyorum. Sanki Egg Wars'tayız. Ulan arkadaş. Tamam. Blok direkt elime geldi zaten. Ben içeri şöyle yapayım abi. Bence riski almayalım. Şuradan içeri gireyim ben. Ne oluyor lan? Örümcek falan da var. Ne alaka? Dur bakalım be. Selamun aleyküm gençler. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oo, Hexical Essence. Tamam, şimdi şu envanterimizi bir düzenli bir hale getirelim de. Şöyle. Şu gereksizleri falan bir atalım diyeceğim de onlar da pek gereksiz değil. Şunu koy şuraya bir. Şunu şöyle yapalım. Büyük ihtimal şu boştur. Yani çoğu boş. Crafting table'da şunu at. Dursun. Şunu at. Bu da dursun. Tamam. Şimdi gelin bakayım. Buraya kızıl taşlara pek gerek yok. Şunların içinde ne var? Bunda bir şey yok. Kalenin neresinde girdim onu da bilmiyorum arkadaşlar şu an. Oha oha oha. Lan kaç kişi? Ancak kesersem şuradan keserim diyeceğim. Abi öldük. Hayırlı uğurlu olsun. Oh tamam, son anda kurtulduk be. Arkadaşlar biz buraya böyle kolaylığına giremeyeceğiz. Belli oldu. Bayağı kalabalıklar. Ben buradan yavaş yavaş ineyim. Ölecektim lan. Bir altın elma daha götüreyim. Tamam, şöyle yavaş yavaş şu yola kadar. Neredeydi bizim yer? Şuradan gidiliyor galiba. Şöyle. Oha! Oha geliyorlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oho vallahi geliyor. Bütün ordu geliyor. Lan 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 şunu düşüreyim. Düşürdük. Düşseniz oğlum. Aha Egg Wars gibi düşürüyorum hepsini. Kaç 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 kaç. Altın elma, altın elma. Abi bunlar ne psikopat heriflermiş lan, beni takip ediyorlar. Ada sahillerinin adamları. Adam olun. <laughs> Adam olun. İyi uyudu. Lan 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 lan. Abi öleceğim öleceğim öleceğim. Allah kahretmesin.
Abi tamam son anda. O çok uzakta değiliz. Tamam bizim şeydeyiz. Şimdi sen bana şunu ver abi. Arkadaşlar demek ki <laughs> saldırmayacağız yani. Adamlar bayağı tehlikeli çıktı Rıza Baba. Bot vardı bizde ya. Ya illa bana bir tane daha yaptıracağınız ya. Vallahi yaptıracağınız bana illa ya. İlla yaptıracağınız. İki tane yapmıştık değil mi arkadaşlar? Bir tane yapacağım abi şimdi ne oluyor? Bir tane yaptım tamam gidiyorum. Şöyle ne tarafa doğru git? Şu tarafa doğru gideceğiz değil mi? Arkadaşlar bayağı güzel bir kale. Yani zaten hemen bura ne lan? Pat diye fethedemeyeceğiz zaten. Biraz zaman gerekiyor. Biraz da güçlenmemiz lazım yani. Çünkü kapanma sesi gelmedi demin ha. Yani bu şekilde biraz zor alırız. Hatta alamayız. Çünkü zırhlarımızı falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı kötü. Hexical Diamond'lardan aslında bir zırh yapılıyor. Ondan yapsak öyle saldırsak. Çünkü zamanı geldi. Aslında bak şöyle de yapabiliriz. Güzel bir fikrim geldi. Şuraya da bakacağım lan. Bura neymiş böyle? Kendi kalemizi o kalenin karşısına kurup biraz güçlendikten sonra da saldırabiliriz arkadaşlar. Ha bunu biliyorum. Bu havada uçan obsidian. Bir şeye yaramıyor. İçinde şey var herhalde. Lav var. Lan görmedim buzu ya. Şöyle karadan da gidebiliriz aslında. Dur bakayım. Ha şuraymış zaten. Tamam. Sıkıntı yok zaten şurası. Ve buzun üstünden de hızlı gittiğimiz için çok tatlı. Zaten kaleye girmeyeceğiz arkadaşlar şimdi. O yüzden oraya kadar gitmemizin de zaten bir manası yoktu. Havada uçan kaleyi de bir gün fethedeceğiz abi. O gün bugün değil. O gün bir gün. O gün yarın bir gün. İşte bir dahaki bölüme saldıracağız da. Dediğim gibi arkadaşlar güçlenebiliriz de güçlendikten sonra da saldırabiliriz. Hani çünkü şu an gördünüz abi iki kişi bile gelse altın elma yememe rağmen hani adamlar ok falan sıkıyor böyle. Zırh bayağı kötü. Çok çabuk can gidiyor. Şey falan demişsiniz arkadaşlar. X-Bus falan demişsiniz. O muhabbetlerin hepsini biliyorum ama yapmayacağım arkadaşlar. Hile o abi, bildiğiniz hile. Şimdi buranın kapısı nerede? Buranın kapısı bura mı? Ben burayı birazcık sadece girişini falan keşfedeceğim. Spawnerlardakiler çıkmadan şöyle. Oha buralar ne kadar tuhaf ya. Aa, okçu okçu. Ulan okçu ne okçuymuşsun ha. Kaç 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 tamam. Arkadaşlar valla böyle bir kale yani. Gayet hoş güzel. Şuradan bir çıkabiliriz yukarıya. Yukarıya yatağımızı falan yapıp orada bir müddet bunları fethedeceğimiz günü orada bekleyebiliriz arkadaşlar. Kendimiz dediğim gibi maden bile yapabiliriz. Gerçi elimizdeki bayağı bir malzemeyle yavaş yavaş da olsa saldıra saldıra alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar ben. Gerçi burası biraz kurak böyle bildiğin dağlık bir yer olduğu için burada maden de kazanmaz. Çünkü bunun altı buzdur %90. Yani karın altı buzdur yani. Burada maden de kazamayız da belki birazcık ileriye falan kurulabiliriz.
Arkadaşlar böyle bir ada kalesi bulduk bu bölüm. Buraya yatağımızı falan yapalım akşam olunca. Şurada da bir uçan ada var. Orayı da keşfederiz. Hani burayı eninde sonunda ele geçireceğiz de şimdi girişimlerimiz birazcık kötü sonuçlandı arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım abi, çok iyi ya. Bildiğin ada kalesi ha. Şuradan şöyle bir görüntü alabilsek. Şu aradan da geçiş falan var ha. Bak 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 bak. Harbiden bildiğin kale ya. Bildiğim devasa bir kale. Şimdi şu gittiğim yoldan ben bir daha mı gitsem ki? O riski alayım arkadaşlar. Birazcık daha aksiyona girelim ha. Dur hazır da akşam oluyor. Ben de aksiyonu çok severim bilirsiniz. Bir gidelim de bir bakalım. Şöyle bir çıkalım. Hop hop hop. Lan abi niye sağa doğru çekiyor bu? Hop. Şöyle bir çıkalım. Abi burayı ben kapat dedim değil mi? Gelme. Ha ben burayı kapattım, nasıl geldiler abi bunlar? Bunlar uyudu mu? Ne yaptı lan? Akşam mı oldu? Uyudunuz mu? Of, olaya bak. Olaya bak, buradan iniliyor. Çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı. Duydum sesleri. Bunlar elektrik staff yapılıyordu galiba. Görmeyin oğlum. Bir görmezden gel lan. Ne olacak sanki? Terbiyesiz herif. Burada bir şey yok. Bu ne oğlum böyle? Saçma bir yer. Adam ol lan. Adam ol lan. Adam ol. Niye hopluyorsun oğlum? Bir dur da öldüreyim. Bu da görmedi. <laughs> Şunun sandığa bak. Full yemek. Bunlar var abi. Bunlar da pek bir işe yaramıyor aslında ya. Cooper falan. Orada iki sandık. Ha şu tarafa doğru da bir yer gidiyor. Biz buraya baktık mı? Ha baktık, tamam. Bura ne abi böyle? Bu nedir la? Aha kazan. Yere koymuşlar. Tuvalet mi oğlum bura? Tuvaletinizi buraya mı yapıyorsunuz? Terbiyesiz herifler. Kesin çok bağımsız bir şeydir. Saçma sapan bir şey zannettim ben burayı. Abi bura gayet güzel. Şöyle içeri doğru gideceğim de şimdi olay çıksın istemiyorum. Şu yukarı bir çıkayım, manzarasına falan bakalım en azından. Oo bayağı güzel ya. Harbiden bayağı güzel değil mi arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz lan? Neyse dur ben oraya gitmeyeyim. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir yerde, hatta uzağa gitmemiz de gerekiyor. Aha şurayı ben bundan sonra kendime şey ilan ediyorum. Aha kapılık tahta yok. Dur abi. Burayı ben kendim oda yapıyorum. Şu saatten sonra burası benim odam olmuş bulunmakta. Şöyle lan, şöyleydi. Hah.
Tamam, buraya giremezsiniz gençler. Şu yatağı da ver abi. Şuraya da atarım yatağımı. Uyurum abi. Buradan da milleti fethederim yani. Fethederim abi. Çok pis fethederim. Şimdi yatak burada olduğuna göre ölüp ölüp buraya geleceğime göre gelin lan buraya. Gel lan buraya. Adam mısın oğlum? Adam mısın? Oha. Oha. Abi bir tane vurdu öldüm ha. Resmen. Yatağıma doğru kaçmasam mı ki? Niye koşamıyorum ben? Şöyle bir şey yapacağım abi. Gerçi buradan atamam ki ben bunları ya. Geliyorlar mı? Üstüne... Abi bunlar uçmuyor. Yumruk bir yay değil ya. Yalnız vuramıyorlar bana. Ben uçuruyorum bunları galiba. Öleceğiz biz burada da her türlü. Ya abi iki tane vuruyorlar ölüyorum ya. Şuradan atsam mı ki, ne yapsam? Arkadaşlar valla belli ki burada güçlenmeden bir şeyler yapamayacağız yani. Bunları bu tarafa yollamış mı oldum ben şimdi? Hop hop. Sen de uç. Sen de uç. Sen de uç. Oha hepsi uçuyor. Hepsi uçuyor. Uçuyor. Hepsi uçuyor. Havada uçuyorlar. Sen de git. Hepiniz aşağı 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 aşağı. Aşağıda çok güzel şeyler varmış. Şu kalanları da şöyle atayım. Sen de atayım şöyle. Sizi de atayım şöyle. Sen de atayım. Oh ne güzel uçuyorlar bak bak. En aşağı kadar. Lan yalnız tırmanıyorlar ha. Sen de git. Hoppa. Şunu da atayım dur. Sen de git. Sen de git. Oğlum ölsenize lan. Abi adamlar ölmüyor. Bunlar fall damage almıyor mu ya? Abi bunlar fall damage almıyor mu? Vallahi eğer öyleyse çok saçma abi. Kaç tane okum kaldı? 27 tane diyor. Daha da varmış. Şöyle yavaş yavaş ineyim ben bunları vura vura öldüre öldüre. Aşağı kadar giderim ha. Uçtan aşağı. Bayağı bir öldürdük. Yalnız buradan benim çıkmaya bloğum yok. Kazmayı alcıp. Burada kazılmıyor ki ya. Şu elimle kazayım şunu, şuraya bir çıkayım. Oha altın ha şeyde vardır. Şunu yukarı at, şöyle biraz blok al abi. Tamam. Lan gözüm acıdı ya. Buradan çıkılıyor mu? Yok. Şöyle yapabiliriz ama. Şöyle şuraya. Bloğu ne kadar şey kullanırsam daha iyi abi. <laughs> Ne kadar ekonomik kullanırsam o kadar iyi. Şuraya girmeyeceğiz. Yalnız bu kale bayağı uzun sürer arkadaşlar. Birkaç bölüm rahat sürer diye düşünüyorum. Hop elmas setli dayılar da gelmeye başladı. Benim inşallah kılıcın da gücü... Lan aşağı düştüm yanlışlıkla. Yalnız bunlar bayağı iyi vuruyorlar ya. Oha. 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 Ben şuraya gidiyorum ya. Oğlum altın... Yalnız arkadaşlar görüyor musunuz? Bir tane vuruyorlar ben uçuyorum ya resmen. Bunların canı benden fazla ha. Bak şu ok atan çok tehlike.
Şu ok atanı bir öldürsem. Kaç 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 kaç. Lan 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 lan. Blok koyacaktım koyma. Kapat kapat kapat. Ya senin var ya. Terbiyesiz herif, okçusuz gel lan yiyorsa. Şunu öldüreceğim arkadaşlar bir saniye. Şu okçuyu bir geberteyim dur. Lan yukarı çıkması benim için daha kötü. Şunu içeride bir öldüreyim de şunu. Büyük ihtimal ben öleceğim de gerçi. Ha, o ikisini de kestim. İşte bu. Altın elma harcamayacağım ya dur. İşte bunlardan böyle saçma sapan şeyler düşüyor. Ben altın elma da yapabilirim. Bari altınım vardı aslında. Şu yukarı çıkıp ben şöyle birazcık daha devam edeceğim. Bir sandık falan bulursak arkadaşlar içinden zırh falan çıkarsa diye böyle arıyorum. Bu ne abi? Buradan bir çanta da buradan çıktı. Hop hop. Dengemi şaşırdım. Şöyle meşale sıkıntımız yok ya. Bayağı bir meşale çıkıyor. Oo, reisler geliyor. Reisler geliyor. Reisler geliyor. Arkadaşlar biz bunlarla biraz zor baş edeceğiz herhalde ya. Bu ne abi böyle? Şu hale bak. Geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar. Arkadaşlar kocaman bir kale keşfettik bu bölümde. Artık hani tabii bu bölümde fethedemeyeceğimiz kesin zaten. Bırak sadece üst katı alamadık. Bırak bu bölümde fethetmeyi. Artık diğer bölümlerde burayı almakla uğraşacağız arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım son kez bir daha. Hani nasıl göründüğünü bir görelim kalenin. Tam, tam da bir göremedik ki. Üst tarafta kale de görünmüyor bir şey. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Hexxit videoları gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hexxit ile ilgili tüyolarınız varsa da arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtmenizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.